Merhaba, ben Esra Çeşmeci. Nöro dönüşüm teknikleriyle zihninizi değiştirip hayatınızı dönüştürmeye ne dersiniz? Kadınca T V, Özge Ulusoy'da bizi takip edin.
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz nöro dönüşüm uzmanı Esra Çeşmeci. Nöro dönüşüm yaşam koçu.
Evet.
Esra Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Benim de ilk kez duyduğum bir şey, o yüzden merak ettim açıkçası.
Ben e, Mimar Sinan mezunu, Güzel Sanatlar Akademisi Bale Ana Sanat Dalı.
Ha? Aa, ben de bale mezunuyum Mimar Sinan. <laughs> Öyle.
Evet, biliyorum. <laughs> Evet.
Aynı okuldanız, ne güzel.
E, yalnız jenerasyon olarak ben sizden epey büyüğüm.
Ben zaten Ankara'da okudum, bir sene orada okuyabildim.
Hı hı. Hı hı. Ee, daha sonra trafik kazası geçirdim. Ee, sakatlığım oldu okuldan mezun olduktan sonra.
Çok geçmiş olsun.
E, dansı bırakmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Rehabilitasyon dönemi için Amerika'da e, Nevada Üniversitesi'nde hareket anatomisi okudum.
Hı hı.
Tabii ki e, çeşitli arayışlar, ne yapacağım, ruhumu nasıl doyuracağım, şimdi ben ne yapacağım derken e, biyoenerji, Reiki, N L P, hipnoz, yaşam koçluğu, pilates, yoga, fitness, e,
Hı hı. Her şeye bir baktınız şöyle aslında.
evet, hepsinin uzmanlığını aldım.
Hı hı.
En son e, astroloji ve numeroloji ile kişilerin tasarımlarına bakıp ona göre bilinçaltı dilini e, iyice anlayıp ona göre e, ulaşabilmek istediğim için ve kendi tekniğim olan nöro dönüşümü oluşturdum.
Hı hı. Hı hı. Sizin kendi tekniğiniz nöro dönüşüm.
Evet, evet.
Peki e, neyden bahsediyor ve ne diğerlerinden farkı nöro dönüşümün?
Neyden bahsediyor? Nöro dönüşüm beynin öğrenme, e, alışkanlıklar ve yeni davranışlar edinme e, kapasitesini ifade ediyor.
Hmm. Aslında bir nevi beyni formatlamakla alakalı bir şey mi?
E, evet, eski düşünceleriniz, anılarınız, bütün bunları N L P tekniğiyle, hipnoz tekniğiyle çalışarak e, yeniden yapılandırmak.
Hı hı.
Tabii ki yaşam koçluğu, ileri seviye yaşam koçluğum var. E, anılarınızı yeniden çerçeveleyip olumlu hale getirmek.
Hı. Hı hı, anladım. Peki e, bu kavramı biz hayatımıza nasıl entegre edeceğiz? Nerede hayatımıza sokmalıyız? Ya da ne gibi bir ihtiyacı olan kişi gelip de e, benim buna ihtiyacım var demeli?
E, ben bu yola öncelikle sakatlıklarla e, başladım. Çünkü evet, aslında kendim iyileşmek için ve dolayısıyla şimdi insanları da iyileştiriyorum e, egzersizlerle, ama bu işin sadece egzersizle olmadığını fark ettim.
İyileşmek için aslında.
Zihni devre dışı bırakarak sadece fiziksel olarak bir e, sağlık, iyileşme sağlamak mümkün değil.
Mümkün değil.
Ayağı düzeltiyorsunuz, ayağını burkuyor, bu sefer e, burkmuyor, düşüyor, omuzunu kırıyor gibi.
Kesinlikle.
Su akar yolunu bulur misali.
Hı hı.
Dolayısıyla e, alma verme dengeniz yoksa e, bir takım problemler yaşıyorsunuz. Bunun e, bir bütün olduğunu keşfettim.
Hı hı. Hı hı.
Bunun e, insanların hayatına entegre olabilmesi için önce düşünce kalıplarını fark etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Ve bilinçli olarak bu kalıpların üzerinde, bu düşünce kalıplarının üzerinde olumlamalar yapılması, bu düşünce kalıplarıyla çalışılması gerekiyor.
Hı hı. Yani siz aslında uzun süredir bütün dünyada konuşulan bu işte bütüncül sağlık yaklaşımını destekliyorsunuz.
Aynen, evet.
E, nöro dönüşüm de aslında bunun e, dallarından biri diye düşünebiliriz, değil mi?
E, nörodönüşüm fiziksel, zihinsel ve duygusal olarak kişiyi ele alıyor tam olarak.
Hı hı. Yani e, hep bunu çok konuşuyoruz zaten. E, özellikle alma verme dengesiyle ilgili e, ben kendi etrafımda da bazı sıkıntılar görüyorum.
Hı hı.
E, genel olarak direkt sağlığa bir etkisi var mı? Biraz önce onu söyleyince dikkatimi çekti. Çünkü çok verici olan insanların sağlığında ve mental durumunda e, hep bir kırılmalar olduğunu görüyorum.
Hayatımız dengeden oluşuyor. Bu üçlü sistemin dengede olması gerekiyor. Alma verme dengesi, e, stres anlamında stres yüklüyor kişiye. O anda diyelim hayır diyemiyorsunuz.
Hı hı. Hayır diyebilmek. Şimdi aklımdan onu geçiriyordum. Tam zihnimi okudunuz.
Bu da sizin bağışıklık sisteminizi etkiler. E, aynı zamanda kronik hastalıkların e, başlamasında, yani ortaya çıkmasında çok çok e, önemlidir.
Kesinlikle. Hı hı. Peki beynimiz üzerindeki etkilerin vücudumuzdaki diğer sistemlerle nasıl bir e, bağlantısı var?
E, beynimiz sinir sistemi aracılığıyla e, vücudun diğer sistemlerini tümüyle koordine ediyor. E, dolayısıyla e, biz yaşadığımız deneyimlerden, e, düşüncelerimizden, hislerimizden, duygularımızdan etkileniyoruz.
Hı hı.
E, beynimiz üzerinde zihinsel olarak e, çalıştığımız zaman bir e, rahatlama, stres ortadan kalkıyor ve net bir bakış açısı kazanıyoruz.
Hı
E, fiziksel sağlığımızda ise e, daha enerjik hissediyoruz kendimizi. Duygusal sağlığımızda daha empatik e, ve e, daha tatmin edici ilişkiler sürdürebiliyoruz.
hı. Hı. Peki e, şimdi biz ne hissettiğimizde böyle bir şeyden yardım almalıyız? Şimdi bizi izleyen seyirciler ne hissediyor olabilirler de e, aslında bu e, öğretiyi benimsemeliler
E, şöyle, eğer vücutlarında e, fiziksel olarak bir takım problemler varsa ve tekrarlıyorsa, organik problemler varsa, hedeflerine ulaşmakta sıkıntı, zorluk çekiyorlarsa, sürekli tekrarlayan sorunları yaşıyorlarsa ya da hayat amaçlarını bulamadılar, savrulup duruyorlarsa, Ee, geçmiş anılar, episodik e, diyoruz biz buna, episodik anılar, e, bunlar e, ciddi duygu yüklü e, anılar ve kişinin e, prefrontal beyinden değil, ön lobdan değil, arka taraf amigdaladan dürtüsel olarak davranmasını sağlar, dürtüsel tepki vermesini sağlar.
ve tekrarlıyorsa? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Bütün bunlar e, çalışmalarla e, nörodönüşüm teknikleri, N L P, hipnoz, bütün e, çerçeveleme, e, koçluk teknikleriyle e, yeniden bir yapılandırmayla yönetici, idare edici bir beyne, yani prefrontal ön beyne, e, ön beyninizi kullanır duruma geliyorsunuz.
Hı hı. Anladım. Yani aslında biraz bilinçaltını ve dürtüyü e, mantıklı hale getirmek. Yani onları biraz e, dışarı çıkarıp dürtüsel olmaktan çıkmak duruma.
Dürtüsel olmaktan çıkıp yönetici, idareci duruma geçmek.
Peki e, günlük hayatta hepimiz özellikle büyük şehirlerde yaşadığımız için e, ciddi stres altındayız sürekli ve bunu engellemek çok mümkün değil. Hani ben mesela bunu kabul edip e, devam ettiğimde <laughs> daha iyi hissetmeye başladım şikayet etmek yerine. E, seyircilerimiz için böyle ufacık günlük hayatta yapabilecekleri küçük tüyolarınız, küçük küçük teknikleriniz var mı bize söyleyebileceğiniz?
Ee, sabah kalktıkları zaman öncelikle nefes ve fiziksel egzersizi ben birlikte öneriyorum.
Kesinlikle.
Çünkü vücudun, e, vücuttaki kasların hafızası var ve anıları biriktiriyorlar.
Hı hı.
Nefesle beraber oradaki travmalardan özgürleşmek, rahatlamak çok çok önemli. on beş yirmi dakika kadar hayatına bunu katabilirler.
Hı hı.
Veya su içme alışkanlıklarını artırabilirler. Bilinçli olarak daha yavaş yemek yeme alışkanlığı edinebilirler.
Hmm.
Açık havada on beş yirmi dakika günlük yürüyüş yapılabilir. Bir de gece e, uyumadan önce dijital ekrandan uzaklaşıp uykuya odaklanmak, daha kaliteli bir uykuya sahip olmak.
Evet. Evet. Çok son dönemde çok yakın çevremde de duyuyorum. Ciddi bir uyku problemi var. Herkes uykusuzluktan şikayet ediyor. Bu bence biraz e, dijital ekranların bizi sürekli uyaran olarak e, hayatımızda bulunmasıyla alakalı değil mi?
Dijital ekranla beraber e, biz o geçmiş anılarımız ve duygularımızla dürtüsel davrandığımız zaman sempatik sinir sistemi devreye giriyor.
Hı hı.
Bu da savaş kaç modundadır.
Hı hı.
Halbuki nörodönüşüm teknikleri kullanıldığı zaman kişi kendi kendini gevşetme, otohipnoz tekniği gibi otomatik kendini gevşetme tekniğini de öğreniyor.
Hı hı. Hı hı.
Nefes çalışmalarıyla beraber e, fiziksel aktiviteyle parasempatik sistem devreye giriyor.
Hı hı.
Parasempatik sistem devreye girdiği zaman e, stres hormonları azalıyor, kortizol hormonunun salgılanması, dolayısıyla bağışıklık sisteminiz e, güçleniyor, sindirim sisteminiz destekleniyor ve uyku kalitesi artıyor.
Uyku kalitesi artıyor. Son olarak kapatmadan şunu da sormak istiyorum. Nasıl bir e, tedavi yöntemidir bu? Yani e, kaç seans sürer? E, te- seanslar esnasında neler yapılır? Bir kısaca ondan da bahsedersek.
Ee, şöyle ki kişi, herkes e, ayrı e, sıkıntılarıyla, problemleriyle ya da hedefleriyle geliyor. Bu kişiye göre değişen bir şey ama hem fiziksel hem zihinsel N L P teknikleri, hipnoz tekniği, e, fiziksel e, demin saydığım pilates, yoga, e, fitness, e, fizik tedavi tabanlı tabii bunlar uygulanarak nefes egzersizleri, aynı zamanda meditasyon ve yeniden o eski duyguların, düşünce kalıpların çerçevelenmesi.
Hı hı. Çerçevelenmesi, seans sayısı da herhalde şikayete göre değişecektir.
Değişiyor.
Kişiden kişiye değişir.
Evet.
Çok teşekkürler Esra Hanım. İyi ki geldiniz. Çok keyifli bir sohbetti. Ben de bilmediğim bir şey öğrenmiş oldum.
Ben teşekkür ederim.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.